Benim ablam kanserdi. Kanserden öldü ve bu teşhis bana konulduğu zaman tamam ben bittim. Kardeşimi aradım, dedim ki noterde sana vekalet vereceğim. Kardeşim şoka uğradı. Ne oldu ki dedi. Dedim çocuklarıma bakacaksın.
Bir dakika. Ha şu. Selam Barış Bey. Benim birçok iyileşmem oldu. Kızımda da çevremde de oldu. Kollarımda sinir damarların iltihaplanması iyileşti. En önemlisi rahim ağzı kanseri testim pozitifti. HPV virüs vardı. 2 ay önce test yapıldı. Bugün sonuç aldım. Şükür negatif olmuş. Ve her şey tertemiz, hiçbir şeyim yok denildi. İki kızım da biri 9 yaşında, biri 13 yaşında guatr vardı, iyileşti. Gözleri uzağa görmüyordu, düzeldi. En son yaptığınız eşe öfke demosunda boynum arkasında top vardı, fıtık vardı, o da geçti. İsterseniz canlı yayında anlatmak isterim falan diye yazmışsınız zaten gerisi şey. Bayağı da böyle resimler falan koymuşsunuz. Anlatın.
Not ettim. Kollarımdaki damarların iltihaplanması bana göre orada beni bitiren olay oldu. 10 gün ben yataklık oldum. Bu sol kolumdan benim şeyler de var, CD'ler de var. Çekilmiş MR CD'lerim var. Sonucu burada. İşte kol kireçlenmiş, iltihaplı, acil ameliyata alınması lazım. Kollarım alçıya alınıyordu. Fotoğraflar her şey burada. Bütün vücut morarıyor. Şu şekil bunu takıyorum. Yani her gün acildeyim şu şekil. Her gün acildeyim. Yani yüz ifadem ölü gibi şu şekil. Şuradakiyle ben arada bin fark var. Yine eşe öfke çalıştım aslında orada. Adama öfke çalıştım. Orada kendi değersizliğimi, güçsüzlüğümü, işte hani güçsüzüm de güçlü görünmeye çalışıyorum ya da yalnızım, çocuklara bakmak zorundayım. Ben içinde değersizlik, öfke, suçluluk, yetmezlik, hani yetememe, bunları çıkardım.
Bu
Sadece bir çalışmada yine canlı yayında sizi dinledim. Sizi dinlerken yine duyguya girdim. Ondan sonra başladım. Yani adamdan başladım. Her şey sebep sensin. Bu 20 yılın birikimi işte böyle böyle hep kandırdın, hep şey oldun falan dedim. Ailemi kattım, her şeyi kattım. Uyudum, sabah kalktım, hiçbir şeyim yok. Yanında çalıştığım ablaya dedim ki işte Leyla abla ben böyle bir çalışma yaptım. Beni takibe alın. Benim kollarım ağrıyor mu ağrımıyor mu bana söyleyin. 2 hafta geçmiş, ben hiç dememişim kollarım ağrıyor. Yani su gibi sanki bir su dökülüyor. Bende bir çalışmayla bitiyor.
ne kadar oldu geçeli peki?
Tam bir yıl geçti. Kesinlikle ağrı yok. Boynumda hiçbir şey yok. Yani ağrı bile hissetmiyorum.
Rahim ağzı kanseri vardı. Onu bir anlatın.
Gerçekten şunu söylüyorum, sizden duymuştum. Allah sizden bin razı olsun. Ben diyorum ki düşüncem siz cennetliksiniz. Ben öyle düşünüyorum. İnsanlar o kadar sizden razı ki. Çünkü yani benim kendime gelme sebebim siz oldunuz. Benim ablam kanserdi. Kanserden öldü. Ve bu teşhis bana konulduğu zaman tamam ben bittim. Kardeşimi aradım. Dedim ki noterde sana vekalet vereceğim. Kardeşim şoka uğradı. Ne oldu ki dedi. Dedim çocuklarıma bakacaksın. Öyle ki bir durumdaydım. Sizden canlı yayında duydum ki size teşhis konulan ana çok dikkat edeceksiniz. Yani hiç olmamış gibi ya da o şoktaysanız eğer ki bir hastalığın ismi size konulduğu zaman o anda bile o travma sizi ölüme götürebilir. Varsa öyle bir şey internette bakmayın, yorumlara, şeylere bakmayın ki o dönem ben çok yapıyordum. Tam sizden o lafı duydum. Ondan sonra internette bıraktım. O teşhis anını çalıştım. O şeylerden başladım tam 2 yıl boyunca ama. Bu biraz uzun sürdü. Benim beynimde silinmeyen 2 fotoğraf vardı, 2 travma vardı.
Rahim ağzı kanserinin ana konusu eşle ilgili, cinsellikle ilgili, eşle genelde bir erkeğin yaşattığı olaylar çıkıyor. Öyle travmalar çıkıyor.
Travmaları temizlediğim zaman yaşayabildim, öyle söyleyebilirim. Çünkü öleceğimi düşünüyordum.
Kanserden çok bahsetmiyorum ben. Çünkü kanser olayı tam ne yazık ki ilaç endüstrisinin en böyle cash cow, yani öyle tam nakit yaptığı yer. Yani orası çok tehlikeli bir yer. Böyle çok iyileşmeler tabii gelince de onlar gelmeyin demiyorum ama sürekli kanser demiyorum ama kanserlerin de diğerinden bir farkı yok. Sadece kanserler daha sert travmalarla, daha büyük şeylerle, duygularla daha uzun süreli takılıyor ve takılmaya devam ediyor.
Çok özel bir fotoğraf olayı yaşamıştım. Eski eşimle ilgili. Bir de başka bir şey daha var. Çok değer verdiğim, çok sevdiğim, yani kardeşim, babam kadar sevdiğim bir insanın kaybetme ya da bir daha işte hiç göremeyeceğim şey travması vardı. O iki şeyde çok çalıştım. O iki fotoğraf benim beynimden gitmiyordu hocam.
İyileşme yaşanırken iyileşmeyi nasıl yaşadınız? Yani
Sadece yüzüm şişmişti. Ben o şeyleri gösterebilirim. Şu şekil hocam. Görünüyor mu bilmiyorum insanlara. Ben buna sülük yaptırmıştım.
görünüyor, görünüyor.
Benim her yerime böyle şeyler çıktı. Bunlar tamamen bitmişti. Ki yüzüm zaten burada. Bunları yaşadım yani. O 2 yılın içinde bunlar hepsi benim başıma geldi. Artık yani böyle diyordum ki ölüyorum yani o durumdaydım. Yavaş yavaş tenim açıldı. O şişkinliğim gitti. Karın şişkinliği gitti.
Aktif oldum, daha rahat oldum. Yani o travmaları düşününce o öleceğim duyguları gelmedi. O kriz geçirip de Allah'ım ölmek istiyorum, niye böyle oldu? Sonra işte 2 ay önce test verdim. Doktor dedi ki bir şey olursa seni ararız, olmasa aramayız. 3 ay sonra, 6 ay sonra, 1 yıl sonra, sonra da şimdi hiç yok. Aradım, dedim ki siz beni arayacaktınız. Hayır, arama ihtiyacı yok. İçimde de ellerimi açmışım, Ayet-el Kürsi okuyorum. Ya Rabbim yine o şoku yaşamak istemiyorum. Bana var demesinler. Tamamen bitmiş, hiçbir şeyin yok.
Çok uzun bir konu bu. Yani insanların adını, yani ona hasta olduğunu söylemek bile hastalığın derinleşmesine, çok daha kötüleşmesine sebep oluyor.
Bunu demeye çalıştım, evet. Aynen bu.